Söyleyeceğim, rengine göre çıkmayabilir.
Um, ben, ben, hayır.
Getir. Koy hadi.
Uf, uf.
Aa, çok büyük kaldı. Şunu deneyelim. Getir. Şöyle yapacağız anneciğim. Ver onu bana.
Hadi çok bu.
Koy buraya.
Hadi, hadi.
Evet, olmuyor. Anneciğim o çok büyük kaldı. Çünkü bu elli, elli kuruşlukmuş. Bundan alalım, tamam mı?
Hadi bu.
Ama yok anneciğim. Olmuyor. O zaman bırak kalsın. Anneciğim elli kuruşum yok ki benim. Aa Lina bak bu oluyor. Biberon mu alıyorsun?
He bu be.
Kimi alıyorsun?
Hadi bu be.
V B B'nin biberonları. Ne kızım?
Bu da ada. Bu ada.
<laughs> Bunu mu alacaksın? Bakın bunlar.
Hadi ben bu.
Bu mu?
Hadi yuga yuga.
Bu.
Ha ha.
Bu tepsi mi sapıcı?
Hayır, hadi ben bu bu.
Bu.
Ha ha.
Bu on iki buçuk T L. Kına gecesi için. <laughs>